Dünyanın hiçbir ülkesinde Türkiye'deki kadar vatan haini yoktur. Türk toplumunun son 150 hatta 170 senede çok ağır bir modernite darbesi yemesinden kaynaklıdır bu durum. Şimdi işin o tarafına, tarihsel sosyolojik analizine girmeyeceğim. Sonuç olarak çok uzun yıllardan beridir ve hala hazırda ister sayı anlamında bakın, yani 83 milyonda işte yüzde şu kadar neyse. Ya da isterseniz nitelik olarak bakın. Sayısı ne olursa olsun toplumun elitini, üst düzeyini, seçkinlerini ve memleketin yönetimini, kaderini elinde tutanları oluşturmak anlamında. Siyasi yönetimi burada sadece ayırırız ama mesela bir ekonomiye gittiğiniz vakit, bir sanata, kültüre, ticarete gittiğiniz vakit hala çok fazla bir değişiklik yoktur yani. Türkiye'de hala ekonomi çok büyük ölçüde TÜSİAD üyelerinin kontrolündedir. Ne mal olduklarını şuradan görün. Koç Holding, Sabancı Holding, Borusan Holding, bir tanesi daha şu an yani büyükleri Eczacıbaşı. Evet, dördü en büyük herhalde dört holding bunlar. Bundan yaklaşık bir ay önce İstanbul Sözleşmesi'ni destekliyoruz, bunun arkasındayız diye açıklama yaptılar. Ne alaka demesin hiç kimse. Şimdi o açıklamadan yola çıkarak mesela bunlar gerçekte dışarıya karşı çıkarları ya da endişeleri nedeniyle oynadıkları rol olarak değil, gerçek kalplerinde sakladıkları duygu düşünce olarak Recep Tayyip Erdoğan ve Türkiye çizgisinin yanında duran insanlar, kuruluşlar mıdır? Yoksa karşısında mı? Karşısında. Karşısında olanlar, yani bu söylediğimiz cümleye dahil edeceklerimiz şu an Türkiye ekonomisinin alt alta konduğunda herhalde %50'ye yakında hükmeden insanlar. Bunu somut bir örnek olarak belirtmiş olayım. Temel ilkeyi tekrarlayayım, hatırlatayım. Onlarca yıldan beridir ve hala hazırda dünyanın hiçbir ülkesinde Türkiye'deki kadar vatan haini yoktur. Çok ağır bir itham bu, değil mi? Hukuki sonuç doğurmaması için işte bu vatan hainleri şunlardır, şunlardır, şunlardır demeyeceğim. Bazı bu konuda bu çok ağır belki bazılarına gelecek olan tespitimi destekler nitelikte bazı somut verileri paylaşıp sizinle arkadaşlar soruların cevaplarına geçeceğim.
Ağustos ayının, geçtiğimiz Ağustos ayının ortasındaki en canlı tartışma konularından birisiydi Joe Biden'ın sözü. Türkiye'deki muhalif odakları kastederek, kim bunlar? Başta doğal olarak CHP, diğer muhalifler. Ne acı ki İyi Parti de bunların arasında. Ne acı ki Saadet Partisi de bunların arasında. Ama PKK var, HDP var, FETÖ var, DHKPC var. Bu Erdoğan muhaliflerinin, bu cephenin bütününü kastederek Joe Biden'ın sözü neydi bir ay önce? Erdoğan'ı yenmeleri için onları desteklemeliyiz. Bu en üst düzey, en yetkili, en tartışmayı bitirici cinsten bir ağızdan bir söz değil, bir itiraf mı, bir ispat mı? Evet, işte o cephedesiniz. Ve mesele şimdi Biden tarafından da itiraf edildiği gibi Erdoğan'ın şahsı, İslam dünyası genelinde Erdoğan modeli. Ne yapıp yapıp bunu yıkmalıyız. Romalı Cato'nun Kartaca için dediği gibi ölünceye kadar. Şimdi bugünkü modern Romalıların Kartaca'sı da Erdoğan oldu. Ama unutmasınlar, Karl Marx'ın bir sözüdür. Karl Marx her ne kadar bizim antitezimiz olsa da Müslüman olarak Efendimizin tabiriyle hikmet müminin yetiğidir. Bu söz çok hikmetli bir söz. Diyor ki tarihte her şey iki sefer tekrarlanır. İlkinde trajedi, ikincisinde komedi. Şimdi bu modern Romalılar tarihte yaşanmış olan trajedinin şimdi komedisini yaşıyorlar, yaşayacaklar. Ömrü olan herkes bu dünyada görecek. Ölenler Müslüman olarak ölebilmiş ise mezarından seyredip oh çekecek. Evet, rahmetli Menderes'in 58'deki sözünü bu bağlamda tekrar hatırlatalım. Düzeltiyorum, bu yeni bir alıntı, karıştırdım. 56 senesine ait. Bugün bizdeki muhalefet diyor Menderes 1956'da CHP'yi İnönü'yü kastederek, hükümetin düşmesi şartıyla diyor Türkiye'nin düşmesine razıdır. Bu sözü aynen 2020'nin Türkiye'sine taşıyabilirsiniz. Bugün Türkiye'deki muhalefet en büyüğünden en küçüğüne kadar, gizlisinden illegal olanına, DHKPC'sine, PKK'sına, FETÖ'süne kadar, eğer Erdoğan mağlup olacaksa, yıkılacaksa bu arada Türkiye'nin de yıkılmasına hem de böyle yüzünü ekşiterek kerhen falan değil, göbek atarak, davul zurna çalarak razıdır. Öyle midirler, değil midirler? Şüphesi olanlar bana yazsınlar. Eğer bunların belli bir nicelik olduğunu görürsem, olayın sadece bu tarafını açmaya yönelik özel bir gece bir program yaparım. Onunla ilgili onlarca buraya somut delil veri getirir koyarım.
Daha yakın tarih arkadaşlar 2 Eylül 2020 tarihli, yani bundan yaklaşık 2 hafta önce halen Türkiye'nin en yüksek tirajlı gazetesi. Patronu el değiştirmiş olmasından ötürü biraz daha milli olacağını ümit edeceğimiz ama maalesef Türk basınının amiral gemisiyim diye kendi kendisiyle iftihar eden gazete Hürriyet, hala bunda her gün hem de yarım sayfa genişliğinde kendisine köşe tahsis edilen isim Ertuğrul Özkök. Bundan zaman zaman bahsederiz. Çünkü Türk'ün, Müslümanın durduğu her noktada hep karşıda durmuş. Ayasofya örneğini geçtiğimiz haftalarda verdim. 7-8 sene önceki bir köşe yazısında Ayasofya'nın camiye çevrilmesine karşı müze olarak korunmasından bile hoşnut değil. Diyor ki tekrar kilise yapılsın. Bu kadar uç yani. Ertuğrul Özkök'ün arkadaşlar 2 Eylül 2020 tarihli köşe yazısının başlığı. 8 yıl önce bir Yunan'ın yazdığı Türk Başbakanı. Özü şu yani. 8 sene önce bir Yunanlı gazeteci yazar Tayyip Erdoğan hakkında müspet lehte bir kitap yazmış. Şimdi bu Doğu Akdeniz'deki gerilime bakarak aynı adam bir Yunanlı olduğu için Tayyip Erdoğan aleyhtarı olmuş. Bu çelişkideki yanlışı, hatayı, suçu Ertuğrul Özkök Yunanlı'da değil Tayyip Erdoğan'da buluyor. 8 sene önce diyor ne güzel bir insandınız, Yunanlılar bile sizi methediyordu, seviyordu. Şimdi aynı Yunanlı size karşı döndü, cephe aldı ve bunun kabahatlisi de sizsiniz. Evet, söze girerkenki sözümü hatırlayın arkadaşlar. Şimdi bunun katmerli kısmı var. Bu adam hala o gündür bugündür hiçbir yerden hiçbir tepki görmedi. Türk basının amiral gemisinde her gün yarım sayfalık yer doldurmaya devam ediyor. O gazetenin sahibinin daha milli olduğunu zannettiğimiz şu dönemde bile. İşin garibi hükümet cenahından da buna hiçbir cevap verilmedi. Hani bir zamanlar anlamız tartışması açıldı 2 sene 3 sene önce. Türkiye'de ilgili ilgisiz herkes konuyla ilgili. Ama okunsun ama kaldırılsın ama müspet ama menfi bir fikir beyan etti, açıkladı. Hiçbir açıklama yapmayan, hiçbir açıklama yapmama tavrıyla aslında o değişikliği kabul etmediğini dolaylı yoldan ifade etmiş olan bir tek kurum vardı: Milli Eğitim Bakanlığı. Bununla da şunun altını çizmek istiyorum. Türkiye'de Tayyip Erdoğan'ın durmuş olduğu yerin onun şahsı dışında öyle çok geniş bir kadro tarafından paylaşıldığını zannetmeyin. Ben o kanaatte değilim. Tayyip Erdoğan yalnız adamdır.
İşte size zannediyorum hiç kimsenin, yani itiraz eden varsa hodri meydan yazsın, burada tartışalım, konuşalım. İtiraz edemeyeceği kadar net bir göstergedir. Şahsına sahip çıkmamızın bizim gibi en azından düz normal Müslümanların onun şahsına sahip çıkmasının önemi bu sebepten 2 kattır, 3 kattır. Yani daha milli bir çizgiye geldiğini zannettiğimiz gazete bile hala burada. Milli Eğitim Bakanı'nın şu anki kendisi ve bakanlığı bile hala burada. İşte o yüzden yalnız adam. Bu parantezi kapattım çünkü esas konumuz bu değil. Bir gece gerekirse bu konuyu da enine boyuna konuşuruz. Yani herhangi bir tereddüdüm, korkum olduğu zannedilmesin. Türkiye'de dünyanın hiçbir ülkesindeki kadar vatan haini yoktur iddiama son delil şunu söyleyeceğim. 13 Eylül 2020 tarihli, yani bugün ayın 19'u herhalde, 6 gün öncesine ait ya da 18'i neyse, 6 gün öncesine ait medyaya düşmüş olan bir veri. Cumhurbaşkanı'na hakaretten bir senede, son bir sene içerisinde 36 bin kişiye soruşturma açılmış. Hangi sınıf askeri terhis edip etmeyeceğini bile Londra'dan soran adam değil bu. Afyonkarahisar'da bile afyon ekimini yasaklayan adam değil bu. Amerika'yı protesto notasını bile Beyaz Saray'da hazırlattırıp onun gönderdiğini yayınlayan adam değil bu. Sıkıntımız seninle diyen gavura daha benimle çok sıkıntınız diyecek olan adam. Libya'da, Doğu Akdeniz'de her yerde Türkiye'nin bu 83 milyon milletin hakkını çatır çatır sonuna kadar bu kadar cesur bir şekilde koruyabilen adam. Allah aşkına bu 80 küsür sene boyunca iktidarda olmuş olan adamlardan herhangi birisine bir senede 36 bin hakaret değil. Bu da resmiyete dönüşmüş olan. Yani birileri sövmüş, birileri gitmiş onu şikayet etmiş. Olay adli takibat konusu olmuş. Bunun adedi 36 bin bir senede. Toplamı 360 bin midir, 3 milyon 600 bin midir Allah bilir. Bu adama yapılıyor bu küfürler. Şimdi bu aritmetik veriyi göz önünde tuttuğumuzda tekrar demiş olayım. Onlarca seneden beridir ve hala hazırda dünyanın hiçbir ülkesinde Türkiye'deki kadar çok vatan haini yok. Ama Allah'ın inayetiyle biz milletler arası Siyonizmin de hakkından geleceğiz. Macron'un, Amerika'nın da hakkından geleceğiz. İkna ederek, sulh yoluyla barışçı bir şekilde inşallah içimizdeki bu tipleri de gerçeği görmeye ikna edeceğiz.